Neyi isterse yapılaştırsa onu odaklanır.
Sayın Bakanım, Şanlıurfa'nın korkmayan altın kalem sahibi olan değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii herkes merak ediyor. İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanı kim olacak? Acaba istifa edecek miyim? Yoksa tekrar görevime devam edecek miyim diye herkes merak ediyor. Yaklaşık olarak dört buçuk yıldır bu kutlu görevi yapmaktayım. İnanıyorum ki onurla, şerefle, gururla şehrimize ve ülkemize hizmet etmek için bu makamı iyi bir şekilde temsil ettik. Bundan sonra da arkadaşlar ilk defa size duyuruyorum. Ben bu kongrede, ikinci olan kongremizde il başkanı adayı olmayacağım. Eğer Rabbim nasip ederse, Sayın Genel Başkanımız da takdir ederse ben milletvekili adayı olmak istiyorum. Bu anlamda kararımı vermiş. İl başkanımızın e, kim olacağını merak ediyorsunuz tabii. Biz aslında e, karar vermişiz. Fakat kendisi müsait olmadığı için e, bugün burada değil. Yarın bir basın e, toplantısı gerçekleştireceğiz. Ya yarın ya cumartesi günü. E, çünkü detaylı bir program yapmayı düşünüyoruz. Basına tanıtacağız arkadaşımızı. Merak etmeyin, içimizden, teşkilatımızdan birisi olacak. İnanıyorum ki bizden sonra da layıkıyla görevini yapacak bir arkadaşımız olacak. Şehrimiz ve ülkemiz için bir nefer olarak bu da görevini icra edecek. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Başkanım, ben öncelikle size teşekkür ediyorum. Aylar önce bunu yazdığım zaman beni linç eden partiler e, bugün beni haklı çıkardığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yolunuz açık olsun, başarılar dilerim.
Evet.
Sayın Bakanım, Zeki Altun'dan önümüzdeki yerel seçimlerde, genel seçimler için demiyorum, yerel seçimlerde çatı aday olarak teklif gelirse değerlendirir misiniz?
Ya, evet. Yani bu soru hep soruluyor bana. Ben de hep şunu diyorum. Yani benim için ya bu yaştan sonra önemli olan gerçekten ülkeye ve memleketime çok böyle nokta atışları yapacak, mükemmel projelere imza atacak. Hakikaten ya Allah razı olsun ya bir Fakıbaba geldi ve ömrünün son zamanında çok iyi işler yaptı diyecek işlerde olacağım. Bu hiçbir zaman daha önce de söylemiştim. Muhtarlığı küçümsemek için değil, muhtarlık demokrasinin ilk adımıdır. Bu mahalle olur, bu ilçe olur, bu büyük şehir olur. Bu gönüllü bir iş olur ama hep şunu söylüyorum, yetkiniz olacak. Benim yani son zamanlarda en fazla sıkıntı duyduğum şey, siyasetçi olarak adınız milletvekili ama bir yetkiniz yok. Benim adım milletvekili veya bakan veya büyükşehir belediye başkanı olmayabilir ama yani e, Kabul gören bir kardeşiniz olarak ben her yerde olabilirim. Bunun kararını, bunun kararını tabii ki ben de vereceğim. Tabii ki genel başkanımız da verecek bu bağlamda. Ama şu, şundan emin olun. İnanın makam şu bu olmadan ben Urfa'mın hizmetkarıyım. Öyle laf falan değil. Ben tanıyanlar bilir. Yani hiç öyle laf laf şunlar ya. Çünkü makam falan önemli değil. Makamların hepsini gördüm ve hepsi de geçti. Ve şu anda sıradan bir arkadaş, arkadaşınızım. Onun için emin olun büyük şehir mi olur, küçük şehir mi olur, muhtarlık mı olur, bakanlık mı olur, efendim e, genel başkan yardımcılığı mı olur onu bilemem. Ama İYİ Parti'de değer verilen bir Ahmet Fakıbaba'yım. Bakın bu çok önemli. Yani Ahmet Fakıbaba'ya değer veriliyor. Başta Sayın Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkan Yardımcıları ve diyorlar ki Fakıbaba bizim için önemlidir. Tabii ki bu beni çok mutlu ediyor. Kendi adıma sadece değil, Urfa halkı adına da mutlu ediyor. Yani içinizden bir kardeşiniz çıkmış ve sizlerin çok büyük desteğini gördüm. Yani Türkiye'de yarın iktidara yürüyen bir partinin genel başkanı diyor ki ya Fakıbaba bizim için önemlidir. Bu esasında Urfa için önemlidir. Onun için hiç e, merak etmeyin. Yani hiç makam falan olur veya olmaz. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Ama Urfa'nın evvelallah bu evladı Urfa'nın hizmetkarı.
Sayın Bakanım.